Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı akşamlar. Akşamın güzel olsun, mutluluğun daim, huzurun bol olsun. Nasılsın Boncuk Hanım?
Şimdi Allah'a hamdolsun.
Ne var ne yok?
İyilik.
Ne yaptın?
Ne yapayım? Bir şey yapma.
Bugün ne yaptın?
Geliyor gidiyor.
Anlat. Ben duydum ne yaptığını. Anlat.
Ne yapmışım?
Anneciğim anlatacak mısın?
Bir şey yapmadım ki anladın ya.
Hiçbir şey yapmadın mı?
Yok.
Neyse. Hiçbir şey düşünmedin yani.
Yok.
Özlemedin de.
Özledim.
Kimi? Ya bırak bu işleri ya.
Vallahi özledim.
Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Ne? Bir şey.
Ne yaptı? Esra Erol'da ne vardı? Müge Anlı'da ne vardı? Anlat bakalım. Var mıydı yaramazı?
Bir çocuk Esra Erol'da bir çocuk kayıp, onu bulunmadı ya.
Bulamadılar mı daha?
üç yüz, üç yüz doksan gün olmuş.
E sen de çık. Nerede? Kaybol.
Bir yerin bir çocuğu.
Nerede kaybolmuş?
Gitmiş işte saatini, telefonu koymuş, o gün bugün bir şey yok.
Ayşe Koca'ya kaçmış ya.
Ya git yalancı.
Ya. Hem de Danilo'nun eniştesiyle.
Vallahi yalan.
Ya Danilo'nun Danilo'nun eniştesi almış Ayşe'yi.
Yalan. Gitmiş de şeyleri hayvanlarıyla poz vermiş.
Ha, pozu da görmüş. Hemen kaçırmışlar Ayşe'yi.
Yok.
Danilo demiş ki eniştesi, ben demiş bu kıza yanığım. Al o zaman demiş. Almışlar gelmişler. Ah.
Seninki yoğun şimdi yoktu. Nereye ettiğini.
Aa.
Vallahi.
Nerede şimdi?
Benim hapları boşaltmış. Yok hap.
Nasıl boşaltmış?
E burada iki kutu, iki kağıt hapım vardı. Şu çantaya koydum, küçük çantamda vardı. Vallahi geze geze yok hap, bitmiş o kap hapı.
Ya anneciğim bu adamın üstüne suç açacağım diye. Nasıl bir şeysin ya?
Yavrun başı sensin. O bilmiyordu.
He. He.
Vallahi sen öğrettin onu.
Sen var ya bir şey söyleyeyim mi sana?
Sen öğrettin o hapımı almayı.
Bak sen var ya gerçekten bu kadar kin, bu kadar.
Sen öğrettin. Çünkü beni bir yere gitsin, bu hapımı gidiyor.
Adam bir de fırs. Bir kısar mısın şunu? Vallahi patladı. Bab altmış beş milyar para da verdim şu televizyona. Vallahi öbür televizyon olsa yumruk atacaksın şimdi. Sen bu adamı suçlayarak hani burada izliyorlar, dinliyorlar ya, fırsız yerine mi koyacaksın? Bu adamın sana, senin ilacına mı?
O haptan anlamıyordu.
Senin
Sen yavrun başı sensin, yılanın başı sensin.
ha.
Ona dedin ki bu hap benziyor senin hap dedin. Aynı hapı yutuyorsunuz dedin. O gün bugündü benim hap kayboluyor. Günde bir tane yutuyorum ben aydan aya. Vallahi de bak Esra'yı telefon aç sor. Gittim doktor diyor bak.
Hep yanına da bir şahit arıyorsun. Neden?
Ha şahit arıyor çünkü beni sizi inandıramam.
Ha.
Dedi ki bak daha dedi çıkacak bu, bu ayın çıkacak başına kadar hap gittim yok.
Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun?
Yok.
Söyle. Söyle ne istiyorsun?
Var hapı.
Bu adamı huzur evine mi yatıralım?
Eczaneye gittim hapı yok.
He? Bu adamı huzur evine mi yatıralım? Ne istiyorsun?
Sen niye bunu biliyorsun benim hapımı niye gösteriyorsun bana?
Bu bu adamı huzur evine mi yatıralım? Ne istiyorsun sen?
Huzur evinde kabul etmez de ki onu.
Allah aşkına.
Yok.
He? Seni
O huzur evinde durar mı?
nerede durar?
Üç öğün dört öğün yemek yiyen insan.
Huzur evinde veriyorlar zaten.
Ya o öğününce saatınca.
Huzur evinde durmaz da sensiz duramaz bu adam. Bu adamın varı yoğu sensin. Koluna ne yazmış biliyor musun?
Ya
Ya F harfi yazmış, F.
salata yapacaksın sen karıştırma.
He, bırak salatayı ma. Karıştırma. Karıştırma. Kafsam zaten daraldı bugün.
Niye?
Moralim bozuk.
Ne oldu? Ha bu ne? Kağıt vereyim. Gitti mi bekçiliğe? Şey, muhtar.
Gitmedim daha. Yarın gideceğim.
Bak adama yediği yalvardım demiyor. Ben karalayayım diyor, karalattım diyor bana.
Ha.
Bilmedi koca dostları. Ceza var diyor.
Ne cezamış?
S T K cezası.
S S K mı?
Ha.
S S K senin cezandır. Ne olacak? İla yazdırdığımız ilaçların cezasıdır. He?
Tüh, bir de onu çıkarıyor.
İşte eğer, eğer bu cezadan senin adın geçsin, senin soyadın geçsin.
Süleyman Erdoğan'ın diyor, Süleyman Erdoğan'ın diyor. Bak oğlum. Oğlum araba mı?
O bilemez, o postancı bilemez. İçini açmayı nereden bilecek?
Dostu açık açık yazıyor.
He.
Ve arabaların cezası mı dedim, değil diyor. Sigorta cezası diyor.
Sigorta cezası. Allah Allah.
Sen bir sigorta mı yatırıyordun bir yere?
Eskiden dükkan vardı da o dükkanın şeyi ama dükkan da kapalı.
E bok o ceza, dünya ceza olmuş deme o, o insan.
Babam nerede?
Git de bak neredeyse. Yok diyor yattı. Yattı sekiz buçukta yatıyor.
Yatırdın mı? He? Yatırdın mı babamı?
Yedi buçukta kim kalkacak sabah?
Babamı yatırdın mı?
Bak baban ağzına yaptırma yeter bu babandan. Bıktım güz akşama kadar.
Ne diyorlar biliyor musun senin hakkında?
Kim ne diyor?
He? Boyabat'ta diyorlar ki Boyabat.
Bana kim ne derse Allah kulun bilsin, gerisi yalan, yalan.
Boyabat'a ya işte şimdi aa, aa, Boyabat'ta diyor ki bak Boyabat'a bir geldi karı.
Bana iyi bir kul yapar.
Faziye diye bir karı geldi diyorlar bak yazmışlar. Sen gittikten sonra bir mantar çoğalmış. Adımın attığı yer mantar. Adımın attığı mantar.
Çoğumuş.
Yarın değil öbür gün. Yarın nöbetimi tutuyorum. İki gün ben Boyabat'a gidiyorum. Tamam mı? Arabayla gideceğim. Üç kişi gideceğiz. İki arkadaş bir de ben üç kişi. Gidip
Boyata gerek yok, Kastamonu'dan döneriz.
Boya, Kastamonu'ya kadar gidip Boyabat'a nerede kalacağım bir gece? He?
Arabada yatarız.
E, sen <laughs> değil canım, sen nereye geliyorsun?
Ben gidiyorum nasıl olsa, boş kamyon, araba.
Yo ben Yo arkadaşlarla gideceğiz biz. Yiye içe içe gideceğiz, yiye yiye içe içe.
E ben varken de iyisin canım.
Ya sen varken. Nasıl olacakmış o?
Haklı durun kafanızda şeyleri.
Ha, değil mi? Sen neyse sen burada. Bak bu da bu da nasıl sırnaşıyor bak. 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 Sen şimdi direkt e, babamla bebeğim sana emanet. Ben yarın akşam nöbet çıkışı gidiyorum. İki gün yoğun. Tamam.
Yarın nöbet mi var?
Yarın değil öbür gün pardon. Evet Boncukcuğum o ceza.
Ben Kastamonu'ya gidişe Bolu'ya hep beraber esnafı da.
Daha Bolu'da mantar mı çıktı?
Ne var ya?
He.
Bir şey diyeceğim.
Bolu'da mantar mı varmış? Nereden çıkardın sen Bolu'yu?
Bolu'da mantar var tabii.
He?
Bolu'da şey mantar çok oluyor lan.
Uf, neyse. Hayırlı akşamlar diyorum.
Niye sıktın Bolu'yu?
Akşam ya bir yirmi yaşındaki kıza çok üzüldüm ya.
Yine mi öldürmüşler?
Motor motoru kullanırken arkadan araba böyle çarpıyor hafiften. O da gidiyor, giden tırın altına giriyor. Bacakları.
Ya bu kızla da motora binmesin Allah korusun. Yapma erkeklere özenme kızım ya.
Erkeklere özenme değil. Adam arabayı kullanmıyor. Trafikten saymıyorlar motorcuyu. He? Kız yolunda gidiyor. Bok için var adam dokunuyorsun motora.
Lan motorla böyle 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 gidiyor.
O böyle giden değil işte. Normal yolunda giden. He?
Motor tehlikeli. Tehlikeli. Motor her zaman tehlikede.
Motorun her şeyi tehlikeli.
İki bacaklı şeyin üstünde gidiyor, iki tekerin üstünde.
İki bacaklı motor da var. Evet doğru söyledin bak. O motorlar da tehlikeli. O motora bir binersin. İkinci binmende kırıverir bir yerini. Ya. O yüzden kocalarınızı motora bindirmeyin. Tamam mı? Yeri gelecek kadın kocasının sevdalısı olacak.
Hmm.
Yeri gelecek kocasının, tabi bu karılar da aynı şekilde.
İlk bak sana bir şey diyeyim. İki akşam,
Ha, söyle.
üç akşam peş peşe bir yemeği yiyebilir misin?
Yerim.
Aynı yemeği.
Tavuk sote olsun yerim.
Hayır, aynı yemeği.
Yerim.
kırk sekiz sene ben yiye yiye bıktım bunun şu hareketini göre göre. Bıktım, usanmadım. Senin bilmediğin hareketleri var bunun. Canımdan bezdirdi bu adam, ben istemiyorum.
Ben sana burada sana rekt şey vermedim ki sana. Ben buradaki izleyen arkadaşlara söyledim. Sen niye kendi üzerine alıyorsun her şeyi?
Sen bana gözlerini verme dedim.
Ya babacığım ama.
Git lan baba uyumadıysa babana git. Git hadi onunla muhatap. Git uyumadıysa. Ben sofranı hazırla.
Uyudun mu abi? Adam uyumuş ya sen. Adamı erkenden uyuttun da bak hele görüyor musun?
Ben niye uyudum?
He?
He.
Vallahi sen var ya sen ah. Ah.
Parçalarım acıyor, yapma ya.
Ah. Ah boncuk ah. Ah boncuk ah.
Şey, kıvırcık salata vereyim.
Olur be bebeğim ne olursa olsun.
Şu şey, bebek şey aldım.
Biz görmedik bir yemek. Bir yemek yeriz ne olmuş abi.
Bebek aldım şunu da domatesi.
Ah abi ah. Neyse arkadaşlar hayırlı akşamlar diliyorum herkese. Kendinize çok iyi bakın. Dikkat edin. Allah'a emanet olun.
Ben de güvenemediğim için yapmadım.
Allah'ım
Ben bu dedim bunun planı var.
yar ve yardımcınız olsun. Mutluluk daim, huzurunuz bol olsun inşallah.